Ahmed Şara New York'taki temaslarını sürdürüyor. Bugün de New York'taki Orta Doğu Enstitüsü ile düzenlenen seminerde S D G'ye dair yeni açıklamalarda bulundu. Ve Ahmed Şara, Suriye'yi bölmeye yönelik her türlü söylem öncelikle Suriye'ye, ardından da komşu ülkelere, özellikle Türkiye ve Irak'a zarar verir. Washington, Kürtlerin Suriye ordusuna entegre edilmesine yardımcı olabilir çıkışında bulunuyor. Ve Ahmed Şara sözlerinin devamında olası bir Trump görüşmesinde bunu talep edeceğini de ima ediyor. Ve Suriye'nin tüm taraflarla eşit mesafede olmak istediğini vurgulayarak Suriye'nin eski durumuna dönmesi kimsenin çıkarına değil diyor. Ve Ahmed Şara, İsrail'e yapılacak herhangi bir anlaşmanın başarısı bölgede barışın yaygınlaşmasına yardımcı olacak ve diğer anlaşmaların da önünü açacaktır ifadelerini kullanıyor. Ki Ahmed Şara'nın bu açıklamaları yaptığı saatlerde Tom Barrack'ın da Reuters haber ajansına verdiği bir demeç vardı. Ve Tom Barrack yapmış olduğu açıklamalarda İsrail ile Suriye her an bir anlaşmaya varabilir çıkışında bulundu. Ve Tom Barrack anlaşma sağlanması halinde İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırılarını durduracağını ve Şam yönetiminin de İsrail'in işgali altındaki Golan Tepelerine yakın bölgelere ağır askeri ekipman ve makineleri yerleştirmeyeceğini belirtmeliyim diyor. Ve A B D'li temsilci söz konusu mütabakatın Şam ile Tel Aviv arasında imzalanması muhtemel yeni bir güvenlik anlaşmasının ilk adımı olacağını ifade ediyor. Ve Thomas Barrack ayrıca Donald Trump'ın bu anlaşmayı duyurmayı planladığını, ancak taraflar arasında ilerlemenin yetersiz kalması ve İsrail'de İbrani takvimi uyarınca yılbaşının başlaması sürecinin aslında bu durumu yavaşlattığını söylüyor. Ve bu nedenle Donald Trump'ın bu duyuruyu bugünlerde ertelediğini açıklıyor. Ki Thomas Barrack'ın bu açıklamaları Ahmed Şara'nın uzlaşabiliriz dediği bu saatlerde İsrail bir kez daha Suriye'ye girdi. Hatta Kuneytra'daki ilerleyişini İsrail şu anda hızlandırmış durumda. Şimdi Suriye medyasının haberine göre İsrail birlikleri bugün Kuneytra kırsalındaki Samdaniye kavşağına girerek yolu tamamen kesti ve trafikte bulunan vatandaşları geri gönderdi. Yani yolu kapatarak geri dönmelerini zorunlu kıldı ve ayrıca iş makineleriyle bulundukları kontrol noktasında yeni bir mevzinin de kazıldığı belirtiliyor. Tabi İsrail askerlerinin bu ilerleyişi ne durumda? Yani Kuneytra'da tamam hemen hemen her gün İsrail ilerliyor diyoruz. Ancak hani ne noktada ilerliyor sorusuna da şöyle bir cevap verebilirim. Şimdi Şam'a yirmi beş kilometre mesafelik bir alanda diyorduk İsrail için. Yani geçtiğimiz aylarda özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında bunu söylüyorduk. Ancak canlı haritalarla yerel kaynakların ve Suriye medyasının haberlerine baktığımızda şu anda Şam'a on on beş kilometrelik bir mesafede duruyor İsrail birlikleri. Tabi anlaşma sağlanırsa İsrail'in çekileceği söz konusu mu? İşte onu da açıkçası şu an için bence ne Ahmed Şara biliyor ne de aslında İsrail birlikleri. Yani şu anda bunu bilen bir A B D yönetimi, bir de Netanyahu var. Şimdi İsrail'in yani Suriye'den çekilmeyeceğine dair endişeler artmış durumda. Ee, şimdi Fransa'nın Cumhurbaşkanı Macron da bazı açıklamalarda bulundu. O da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaydı. Ve Macron da yapmış olduğu konuşmada e, Suriye diktatörlükten kurtuldu dedi ve ona yardım etmek önemli, Suriye'ye yardım etmeliyiz dedi ve Suriye egemenliğini ve birliğini yeniden kazanmalı ve geçiş süreci desteklenmeli. İsrail komşularıyla sürekli savaş halinde olduğu sürece istikrar sağlanamaz diyor Macron da yapmış olduğu açıklamada. Yani Macron e, Ahmed Şara'yı aslında pozitif gördüğünü ifade ediyor. Esad'dan sonra Ahmed Şara'ya güvenebiliriz çıkışında bulunuyor. Şimdi Şam ordusuyla S D G arasındaki üç gündür süren, yer yer süren, aralıksız değil, yer yer süren gerginlik, çatışmalar giderek büyüyor. Deir Hafir'de yine Suriye ordusunun bir İHA saldırısı gerçekleştirdiği duyuruldu. Şimdi Şam ordusuna ait bir insansız hava aracı Halep kırsalındaki Deir Hafir'de bulunan S D G'ye ait mevzilere bir saldırıda bulundu deniliyor ve S D G'den yapılan açıklamada bu saldırıdan dolayı bir üyelerinin hayatını kaybettiği belirtildi. Yani bir S D G savaşçısının Şam ordusunun saldırısı nedeniyle hayatını kaybettiği belirtildi. Ki Şam ordusu da Deir Hafir'de yaşanan çatışmalarda sekseninci tümene bağlı Salih Nasır isimli askerlerini kaybettiklerini duyurdu. Yani Deir Hafir'de dün gece yaşanan çatışmalarda bir Şam ordusundan asker, bir de S D G üyesi bir savaşçı hayatını kaybetmiş durumda ve S D G yapmış olduğu açıklamada dört sivilin de yaralandığını belirtiyor. Ki Şam cephesi de yine yapmış olduğu açıklamalarda yaralı siviller var ifadelerini kullanıyor açıklamasında. Özetle ama bu durumu toparlayacak olursam Halep'in kırsal noktalarında, Minbiç çevresinde, daha sonra Tişrin Barajı cephelerinde, ardından Şeyh Maksut ve Halep'in Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallelerine sıçrayan çatışmalar dün Halep'in Deir Hafir noktasında devam etti. Şimdi bu gerginlik yani ne noktaya evrilecek, bunu da hep beraber göreceğiz. Tabii bir taraftan S D G ve A B D askerleri arasındaki e, savaş tatbikatları da devam ediyor. Buna dair uluslararası koalisyonun aslında uluslararası koalisyonla ilgili bir haber var. Şimdi uluslararası koalisyon güçlerinin Haseke kırsalındaki Şeddadi üssünde bir kez daha savaş uçaklarıyla askeri tatbikatlar yaptığı aktarıldı. Hem Gözlemevi aktardı bunu, hem S D G'ye yakın haber ajansları hem de yine Suriye hükümetine yakın televizyon kanalları duyurdu. Ve tatbikatta S D G'nin bulunduğu da ifade edildi ve Suriye'nin Deniz Kuvvetleri Komutanı da Türkiye'ye geldi. Ahmed Şara New York'tayken o da bugün e, Türkiye'ye geldi ve Suriye'nin Deniz Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Muhammed Al-Saud'un Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ziyareti kapsamında aslında işbirliği konularının ele alındığı ifade edildi. Yani nasıl işbirliği konuları? Bilindiği üzere askeri konularda, savunma meselesinde, askeri eğitim konusunda şimdi Türkiye, yani Ankara Suriye'ye artık yani harekete geçmiş şekilde destek veriyor. Yani askerlerin eğitilmesi de şu anda başlanılmış bir durum. Ve e, deniz kuvvetleri konusunda da aslında bir işbirliğinin görüşüldüğü aktarıldı. Çok fazla detay yok. Yani yapılan resmi açıklamada görüşmede ortak konular ile deniz savunması alanında koordinasyon ve işbirliğini geliştirme yollarının ele alındığı aktarıldı. Ki Trump da dün akşam söylem değiştirdi bir kez daha. Trump'ın açıklamalarına ve söylemlerine yetişmek mümkün değil zaten. Ne konuda? Şimdi Donald Trump Ukrayna'nın Avrupa Birliği'nin desteğiyle kaybettiği tüm topraklarını geri almak için savaşma ve kazanma pozisyonunda olduğunu düşünüyorum dedi. Ha bu niye önemli? Daha önce Zelenski'yi işte Beyaz Saray'da ağırlayıp fırçalamıştı tüm dünyanın gözleri önünde ve Rusya'ya e, toprak verme vaadinde bulunmuştu Donald Trump. Hatta şöyle söyleyeyim, e, Donbas Rusya'ya aittir gibi bu manada açıklamalarda bulunmuştu. Ancak bu yeni açıklamasıyla, yani Ukrayna'nın Avrupa Birliği'nin desteğiyle kaybettiği tüm toprakları geri almak için savaşma ve kazanma pozisyonunda olduğunu düşünüyorum açıklamasıyla önceki açıklamalarının tam tersini söylüyor Donald Trump. Yani bu durumda Rusya'nın e, Kırım ve Donbas'ı geri vermesi gerektiğini ifade ediyor.
Ee, İsveç'te yapmış olduğu açıklamayla hava sahamızı ihlal ederlerse Rus e, savaş uçaklarını düşüreceğiz dedi. Dün Donald Trump e, NATO ülkelerinin, NATO üyesi olan ülkelerinin hava sahaları ihlal edilirse Rus savaş uçaklarını düşürmeleri gerekiyor bence demişti. İlk açıklama İsveç'ten gelmiş oldu. İran'da yapmış olduğu açıklamayla şimdi İran Meclisi Ulusal Güvenlik ve Dış Politika Komisyonu üyesi Abul e, Fazl e, Zohrevend yapmış olduğu açıklamada İran'ın savunma kabiliyetini arttırmak amacıyla ihtiyaç duyduğu teçhizatı yurt dışından tedarik ettiğini ifade etti ki yurt dışı dediği e, Rusya ve Çin. Şimdi Zohrevend, askeri güçlerimiz ihtiyaç duydukları her şeyi alıyor. Bu konuda herhangi bir kısıtlama bulunmuyor. Su otuz beş, MiG otuz beş, MiG yirmi dokuz savaş uçakları ve S dört yüz sistemleri alındı ve şu anda İran'a doğru yola çıktı diye konuşuyor ki İran dün Donald Trump'ın açıklamalarına da bir kez daha yanıt verdi. Uranyum zenginleştirmekten vazgeçmeyeceğiz. A B D ile müzakere hiçbir şekilde bir sonuca çıkmayacaktır dedi. İran ve İsrail arasındaki yeni bir gerginlikte aslında tırnak içerisinde söylüyorum, loading yani yükleniyor. Ve ayrıca tabii gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Ama bugünün özetinde şu dakikaya kadar Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaşanan konuşmalar, Ahmed Şara'nın açıklamaları ve özellikle Suriye sahasındaki S D G ve Şam ordusunun çatışmaları söz konusu. İlerleyen saatleri de elbette aktaracağız. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.